Merhaba arkadaşlar, Türkiye'de Omicron varyantı görüldü. Okulları etkiliyor mu? Okullar kapatılır mı? Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bu arada bununla alakalı haberin ayrıntılarını açıklamadaki yorumlar linkten bakabilirsiniz. İlk öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki Omicron varyantı Türkiye'de 6 kişide görüldü. Bu vakalardan biri İstanbul'da, 5'i İzmir'de. Peki okulları etkiler mi? Okullar kapatılır mı? Bilimsel verilere bakarsak, bakın bunu uydurmuyoruz veya herhangi bir resmi olmayan yerden almıyoruz. Bilimsel verilere bakarsak Omicron varyantının görüldüğü ülkelerde vaka artışı yaşandı. Yani Omicron'un görüldüğü neredeyse her ülkede vaka artışları yaşandı. Bununla birlikte testlerde pozitiflik oranları daha da arttı. Yani örnek veriyorum, testlerde 300.000 test yapılıyorsa %4'lük bölümü pozitif çıkıyorsa bu %24'lere kadar çıktı. Bunu bilim kurulu üyesi de açıklamıştı. Bunu da hatırlatalım. Peki okulları etkiliyor mu? Şunu da belirtelim ki kesinlikle okulları etkiliyor. Yani çok ciddi bir anlamda okulları etkiliyor. Özellikle mesela maske kullanımı okullarda kalkacaktı. Bu tarz yeni önlemlerin kalkmama ihtimali şu anda daha da yüksek. Çünkü Omicron Delta'dan çok daha hızlı yayılıyor. Biliyorsunuz ki Delta ilk defa ülkemize girdiğinde çok daha hızlı yayılıyordu ve çok daha kötü diye biz övüyorduk. Ancak şu anda onun daha da kötüsü. Yani Delta'nın daha da kötüsü aslında şu anda ülkemize girdi. Omicron Delta'dan 4 kat daha hızlı yayılıyor araştırmalara göre. Ve ülkemizin 20 milyonluk kısmı, yani ülkemizin bir çoğunluğu her gün okullarda 20 milyonluk bir personel ve öğrenciyle beraber 20 milyonluk bir kişi her gün okullarda ve bu bulaş riskini çok ciddi bir anlamda arttırıyor. Çünkü Omicron çok daha hızlı yayıldığı için Delta'dan vakaların artışı muhtemelen çok daha hızlı bir artışa geçebilir ve muhtemelen maalesef ki vaka sayılarımız tekrardan yükselebilir tedbirlere uymazsak. Özellikle Ocak ve Şubat aylarında Delta yerine artık en baskın varyant Omicron'un olması bekleniyor. Yani önümüzdeki günlerde ve haftalarda yeni tedbir alınmazsa, ki alınacak gibi şu anda gözükmüyor, muhtemelen vaka sayısında ciddi bir artış yaşanacak gibi gözüküyor. Çünkü maalesef sosyal mesafeye de uyulmadığı için, özellikle Omicron'da en önemli şey sosyal mesafe, çünkü çok daha hızlı yayıldığı için daha hızlı bir şekilde yayılım yapacaktır sosyal mesafeye uyulmazsa. Bunu da okullarda sosyal mesafeye uyulmadığını rahatlıkla görebiliyoruz. O nedenle okulları çok ciddi bir şekilde etkiliyor. Videomuzun sonuna geldik. Sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olabilirsiniz bu yüzden ve videomuzu beğenebilirsiniz. Görüşmek üzere.